Meryem! Meryem!
Heh. Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma, korkma. Ay! Korkunç görünüyorum değil mi?
Yok, yok canım, yani ben birden şey edince siz de oradan böyle şeyle gelince ben şey oluverdim. Yoksa siz böyle gayet güler yüzlü, güzel yüzlü bir insansınız Rüyam Hanım.
Meryem, moralim çok bozuk, çok.
Ha, moraliniz bozuksa niye gülüyorsunuz?
Gülmüyorum.
Ha, gülmüyorsunuz mu?
Hayır, hatta sinirden bak ağlıyorum.
Ha, yani şimdi sizin ağladığınız haliniz buysa <laughs> sevindiğiniz halinizi çok merak ediyorum.
Meryem, babam nerede?
Ya da orada içeride salonda oturuyor.
Eyvah! Bak şimdi sen benim bu yüzümü görmedin, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorsun, kimseye de bir şey söylemiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Alo. Biricik. Yine. Biricik çok kötü bir şey oldu. Hemen odama gelmen lazım. Evet. Biricik soru sorma artık. Titanic'ten fena battım kızım. Çabuk odama gel acil. Evet. Hadi bay bay.
Allah Allah ya. Kadın ağlıyorum moralim bozuk diyor. Pişmiş kelle gibi böyle sırıtıyor. Ben anlamadım bu işi.
Kızlar nerededir Serpil?
Biricik odasında rüyamda bakım yaptırmaya gitti.
İyi. Bakın mı? Bana bak. Ha rüyam botoks motoks gibi bir şeyler değildi. Sakın suratına öyle şeyler yaptırmasın ha.
Ay yok canım, ihtiyacı mı var sanki?
Ya rüyam bu belli mi olur? Spor olsun diye yaptırır. Testi kırılmadan ben söyleyeyim de.
Testi mi?
He. Nasrettin Hoca'nın hikayesi öyledir ya. Uşağın eline testiyi verir, suya gönderi, orası da kulağını çekiyor.
Aa niye?
E, testiyi kırmasın diye.
Ya iyi de çocuk daha suya gitmedi, testi de sağlam.
E işte görenler de öyle demişler. Hoca hoca uşak daha testiyi kırmadı, niye kulağını çekiyorsun demişler. O da demiş ki kırdıktan sonra çeksen neye yarar? Yani ben de baştan söyleyeyim de ona göre tedbirinizi alın.
Vallahi hiçbir şey anlamadım ama son derece negatif bir hikaye Kemal'im. Rüyam inşallah botoks falan yaptırıp şırıngayı batışına bırakmamıştır.
Ya bir bakayım, karı kaşlarına öyle bir botoks yaptırmış ki kaşlar abile yukarı kalkmış, saçlarıyla horon tepiği.
Değil mi, değil mi? Neyse rüyam yaptırsa bile yanaklarına yaptıracaktı, kaşlarına değil.
Gel.
Ne var? Ne oldu Rüya?
Geç. Geç sus. Biricik. Çok kötü bir şey oldu. Çok kötü bir şey oldu.
Çok kötü bir şey mi oldu? E bu yüzündeki gülümseme ne o zaman? Bak eğer dalga geçeceksen ben gidiyorum.
Ya hayır. Ben sinirden ağlıyorum. Gülmüyorum.
Tabii tabii. Moralinin bozuk olduğu çok belli.
Ya sen benim yüzüme bakma.
Ay için kan ağlıyor yani öyle mi?
Ya hayır. Ben sinirden ağlıyorum. Görmüyor musun?
Ay canım, ay gerçekten ay gözünden yaş geliyor. Dur o zaman sen mutluluktan ağlıyorsun.
Ya hayır. Üzüntüden. Yani botokstan. Botoks yaptırdım. Ama sanırım o üçüncü iğneyi vurdurmayacaktım. Fazla geldi.
Ne? Botoks mu yaptırdın?
Sus. Evet botoks yaptırdım. Ama sanırım üç tane iğne fazla geldi. Suratım böyle kaldı. Babam aslında beni botoks konusunda uyarmıştı. Şimdi bana çok kızacak.
Hani kısa yeridir. Sana bence en az üç hafta kredi kartı sokağa çıkma cezası verir.
Ay. Bitti, bitti. Biricik bana yardım et. Mahvoldum ben.
Bence de. Dur dur bakalım dur.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.